Sevgili dostlar, ümit ediyoruz ki Tertip Komitesi'nin de iki gün önceden ilan ettiği gibi Taksim dışında son bir Mayıs'ımızı kutluyoruz İstanbul'da. Tarihsel olarak bir Mayıs alanı olduğunu yıllardır ilan ettiğimiz Taksim Meydanı'nda bir dahaki yıl elbette özgürlük içerisinde buluşacağız. Alana ulaşmakta bin bir zorluk çeken dostlarımız yetmiyormuş gibi bir yandan da sadece fikirlerini ifade ettikleri, ellerinde taşıdıkları, şiarlarını yazdıkları pankartları nedeniyle gözaltı işlemleri yapılmakta. Elbette demokratik bir ülkeyi kendi ellerimizle kuracağız ve özgür bir Mayıs'ları Taksim Meydanı'nda hep birlikte kutlayacağımız günlere yürüyoruz. Sol Parti alana giriyor.
Yanıyor içten içe baştan ayağa yürek. Yanağında bir gülüş umudu büyüterek. Daha yeni başladı bir çağı ateşledi. Yeni yetme ömrünü ömrüne bağışladı. En güzel çocuklar gidiyorsa zamansız, yürekte bu fırtına sürer.